Tom, sakın stres yapma. Senin yanındayız. Bütün seyirciler seni bekliyor. Haydi bütün kalabalığı ayağa kaldır, coştur.
Evet Tom, sen en iyisini yaparsın. Sen Michael Jordan'sın.
Tamam, söyleyeyim bari. Evet sevgili seyirciler, şu an sahnemize aslında benim çok sevgilim biri, benim aşkım sahneye çıkıyor. Ve işte karşınızda Tom. Yes Michael Jordan din din din. Hey George, versene borç. Olmaz, Michael'a bende de yok. Arı eşek karı şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Tam üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert. Ay dostum, çok iyi şarkı söyledin yo.
Evet Tom dostum, Yovi, Yovi. Sen kalabalığın ayağını kaldırdın. Milyonlarca kişi ayağa kaldırdın dostum Yovi.